Eleştiri yok, şikayet yok, emir cümlesi yok, kıyaslama yok, kınama yok, ayıplama yok. Sadece dua etme var. Ya Rabbi ona iyilik ver, bize de iyilik ver. Ona yardım et, bize de yardım et. İnsanların üzerindeki olumlu yönleri görmek önemli bir değerdir. Bizim seçici algımız sorularla çalışıyor, aradığımızı gösteriyor. Sürekli olumsuzu görmek bizim olumsuzu görmek istediğimizi ifade eder. Derdim ne? Burada 20 kişinin olumsuz şeyini zihnime kaydetmişim. Bunun bana ne artısı var? İçimi kararttım. Onun şuyu kötü, bunun büyük, kendime kastım mı var? Oysa iyilikler kötülüklerden daha çok, daha doğrusu eksikliklerden daha çok. Kendine iyilik etmek isteyen bir insan karşısındaki insanın güzelliğini görmeye odaklanır. Var, onu gör. Onu gör, onu söyle. Hissettir. Tenkit tüketir, takdir üretir. Sen onu takdir et. Sen ona iyi yönlerini ifade et ki o da o iyi yönlerini artırsın, çoğaltsın. O yüzden komşunuz sizin çocuğunuzla kavga etti ya da sizinle kavga etti. Hanımefendi olarak deyin ki o aslında iyi bir insandır. Bugün muhtemelen çok yorgun ve de canı çok sıkkın olabilir. Olabilir, hepimizin böyle gergin zamanımız olabilir. O iyi bir komşum, ben onu seviyorum.